Avrupa'nın en büyük, en lüks eğlence ve organizasyon merkezlerinden birinin sahibi olan Mevlüdiye Çelik, Yunus Çelik çiftiyle röportajlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz bu haftada.
Yunus Bey, kaç yıldır iş dünyasında siz başarılı bir iş adamısınız. Burada da bayağı bir iyi bir çevreniz var. İyi bir isim yapmışsınız.
Evet.
Bu proje nasıl doğdu? Eşinizden mi sizden mi? Yani böyle bir tasarımı yapmak, şey yapmak gerçekten 5 yıldızlı otellerin salonlarını aratmayacak, hatta onlardan daha da güzel diyebiliriz.
Evet. İsmim Yunus Çelik.
Evet.
Amasyalıyım.
Evet.
Esas çocukluk mesleğim otokaporta boya üzerine.
Evet.
Sene 91'de geldim ben buraya.
Evet.
91'in 4'ünde geldim. Kendi mesleğim, Türkiye'de mesleğim otokaporta boya oldu. Burada 11 sene bir iş yerinde çalıştım.
Çalıştınız, emek verdiniz.
Çalıştığım iş yerin kendi patronu oldum.
Avrupa'nın en lüks mekanlarını ziyaret ediyoruz. İşletmecileri yanımızda Mevlüdiye Hanım ve Yunus Bey yıllardır iş sektöründe iş insanı olarak çok başarılı işler yapıyorlar. Bugün Menden'i tanıtacağız. Ayrıca buradaki etkinlikler, çalışmalarından bahsedeceğiz.
Almanya'da gerçekten bir baktık Türkiye gibi değil. Ya bir kermes olacak bir insan yüzü görüyorsun veyahut da bir düğün olacak bir insan yüzü oluyorsun. Millet sırf düğüne bir mecburiyetten bir gelmesin, bir dak için gelmesin dedik. Geldi mi millet bir eğlence görsün, bir yani müzik görsün, bir oturacak bir rahatlık görsün. Yani ne yapabiliriz, ne yaparız? Bu eğlence sektörüne buraya bir uygun gördük. Burası daha önceden bir salon için yapılmıştı ama salonda başka bir şeye benziyordu. Biz yani şöyle ne yapabiliriz dedik. Hiçbir olmayan, hiçbir mekanda olmayan bir şeyler yaratalım dedik. Burası temelden bir düğün salonu. Temelden bir, sıfırdan ama temelden bir, evet.
Sıfırdan yaptınız. Çok emek gerektiriyor yani.
Temelden bir düğün salonu.
Evet, Yunus Bey arkada da seyircilerimiz de görüyordur.
Evet.
Yani insanlar gelip burada zevklerine göre içeceklerini alıp içebilirler. Yine sohbetin ayrıca birazdan da bir yere de gireceğiz.
Evet.
Özellikle erkeklerin ilgisini çeken maç olayı var.
Evet. Evet.
Burada istediği, sevdiği takımın maçı oynuyorsa izleyebiliyor chatte.
Evet. Çok özel bir buzdolaplarıyla beraber bir diskotek havasında yaptık. Ayrıca misafirlerimiz salonun içinden değil, direktmen oraya da yan taraftan servis öyle özel yaptık.
Her türlü şeyi düşündünüz.
Maçta evet, maç esnasında gerçekten misafirlerimiz hanım sen git, ben bugün Galatasaray Fenerbahçe maçı var, derbi var. Yani artık o millet o sıkıntı, çok maç heyecanlı olan misafirlerimiz var. Kafeterya var. Evet.
Seyircilerimiz de şu anda görüyordur.
Evet.
Biz de bizzat buraya geldik, maçı izledik.
Evet. Kafeterya çok güzel işe yarıyor. Mesela burada kınalar oluyor. Bayanlara ait oluyor. İçeri erkekler girmesi olmuyor, uygun değil. Çoğu ehliyetsiz hanımlar oluyor. Şimdi ehliyetsiz hanımları eşi buraya getiriyor, bırakıyor. Bir daha gidip gelmesine gerek yok. Burada zaten çayını kahvesini içiyor, maçına bakıyor. Burada müzik dinliyor. Eşini de alıp gidiyor. O yönden Mendenara'da olduğu için kınalara erkekler daha çok önem veriyor.
Sevgili izleyenlerimiz, Menden'in tanınmış simalarından Halil Küpeli yanımızda. Merhabalar Halil Bey, bir aradayız.
Vallahi ben Menden için bulunmayacak bir düğün salonu muhteşem.
Lütfen.
Benim iki tane oğlumun düğün salonu ben burada yaptım.
Evet.
Ben ne diyeyim sana?
Evet, bulunmayacak.
Bulunmayacak bir şey. Tabii servis, tabii çocuklarımız çok mutlu.
Çocuklar çok mutlu mutlu bir şekilde ayrıldılar.
İnşallah öbür çocuğuma da düğününü burada yapmak istiyorum.
Evet. Evet.
Halil abinin çocukları uzaktan, Köln'den geliyor.
Evet.
Kardeşleri, enişteleri, kız kardeşleri falan. Ya demiş bu camalarınızı falan da alın. Yatılı yerler orada yatarsınız. Şuraya dalga geçiyorlar sanmışlar, biliyor musun? <laughs> Yani, ve buraya geldi ve burada kaldılar. Sabahleyin kalktım, onlara kahve ikram ediyorum. Ya biz bunu vallahi bizim dediler, dalga geçiyor sandım. Ya bir düğün salonunda misafir olur mu? Ve burada kaldılar, burada yattılar. Öyle mi Halil abi?
İmkan ne diyeyim sana? Dört dörtlük.
Evet.
Yatacak yeri de müsait. Hemen hemen 50 kişiye kadar yatacak yer var.
Evet.
Her şeyi mükemmel.
Şimdi bu çevrede gerçekten şimdi şu anda Türk'ün olmadığı yer yok. Türk'ün olmadığı, yani bu çevrede zaten bir tek biz.
Evet.
Yani uzak yerlerden buraya bir düğüne geldik, yani bizi gururlandırıyor.
Evet.
Salonun ismi Menden Şehri de ve salon Menden Şehri'nin ismini taşıyor.
Evet.
Menden Arena olaraktan taşıyor. Almanlar bayağı bir gururlanıyorlar. Yani bu Menden'in bir reklamını yapıyoruz en azından.
Evet. Gerçekten.
Dışarıdan, uzaklardan Menden'e misafirlerimizi getirmek, Menden'i görmek. Yani belediye de o yönden bizi bir güzel destekliyor.
Evet. Peki belediyeden herhangi birileri gelip gördü mü, sizleri tebrik etti mi veya şaşırmışlardır gerçekten.
Ya Almanlar da çok. Tabii burada evet, burada abibarlarımız oldu, abibarlarımız oldu, karnavallar oldu.
Evet. Evet. Evet.
Almanlar gerçekten çok gururlular.
Evet.
Çok da seviniyorlar böyle bir mekan yarattığımız için. İnanamıyorlar. Yani biz de gerçekten gururlanıyoruz. Sahnemiz çok geniş.
Geniş, evet, burada.
Sahnemiz çok geniş. Sahnemiz gelin, orkestra, davul zurna, DJ masası hepsi bir arada. Herkes birbirine rahatlıkla ulaşabiliyor.
Evet Mevlüdiye Hanım, dekor hakkında bir şeyler söylemek ister misiniz? Siz de bir bayan olarak çok özen gösteriyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Titizsiniz. Gelenlerin de fikirlerini alıp istediği işte sandalyenin örtüsünden tutturun, masadaki çiçek, şamdan ne istiyorlarsa o yönde bir çalışma yapılabiliyor.
Evet, kesinlikle.
Yani,
Bunu öncelikle düğün sahipleriyle görüşüyoruz. Sonra gelin hanımın, damat beyin fikrini alıyoruz.
hı.
Ne tarz bir dekor istediklerini, ne renk istediklerini ona göre biz de uyguluyoruz.
Evet, evet. Evet Mevlüdiye Hanım, her ince detayı düşünmüşsünüz. Gelin damat misafirhanesi burası. Seyircilerim de görüyordur. Gayet muhteşem. Yani 5 yıldızlı bir otelin kral dairesi gibi her şeyi en güzel bir şekilde dekorunu yapmışsınız. Peki nasıl süreç belirleniyor? Yani gelin damat geliyor, bir gün önce de kalma imkanları oluyor mu burada?
Evet, gelin damat geliyorlar. Bir gün öncesinden burada kalıyorlar. Sabaha da kuaförlerini, makyözlerini çağırıyorlar buraya. Burada hazırlıklarını yapıyorlar. Gelinliğini giyiyor. Sonra fotoğrafçılar geliyor, kameracılar geliyor. Burada photo shootinglerini yapıyorlar. Wedding story'leri yapılıyor.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sizlere sağ olun.
Siz de gecenin bu saatine kadar yorduk.
Ağırladınız bizleri. Hoşça kalın.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz.
Bir el sallayalım beraber.
Evet.